Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle TikTok'a geçelim. Evet, TikTok'a geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar çok basit.
Adım hadi hello merhaba bebeğim, sana bir tane fazla sardım.
Nasıl yapacağınızı şimdi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bütün videoları beğeniyoruz.
Yoksa bak ne kadar sinirliyiz Valhalla.
Sonra takip ediyoruz. Devam edelim.
Gece sinirliyim saçmalama, getir geri hevesimi kesin kaçmadan.
Evet arkadaşlar, beğeniyoruz.
Yeşillenir içim Rastafari.
Benim tabi internetim yavaş olduğundan dolayı evet arkadaşlar
Kim demiş olmuş yalan. Direkt geçelim mi WhatsApp'a, kafamı açamam şimdi sabah sabah.
video gösteriyor.
Ben sanki Hasan Sabah gibiyim, kafanı çiçekle taçlayan.
Evet.
Hey, WhatsApp'tan yaz, konuşacaklar var, cevaplardan çok sonuçlardan ya.
Arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Önünüze gelen bütün videoları beğenip ve takip ediyoruz.
Sorunlar varsa hayat karartmam Konuşmam hatta.
Arkadaşlar zaten Instagram'daki gibi geri takip GT.
Sana güzel gelir yaşadım hayat, her track money.
Arkadaşlar ben yaptım oldu.
Alımlı bayan A$AP Rocky kadar paraya ulaşırsan bir gün çıkalım aya.
Hatta göstereyim. Bir dakika, internetim yavaş, bunun için özür diliyorum sizden.
Lafı tıkadım aya, hasımlarım hizada, kaçamadım hiç kanka, aranırım civarda, aramalı bir dalga için çabala anca sen.
Zaten ben bu hesabı
Telefon açma yine de WhatsApp gel.
dün akşam saat 11.30'da açtım. Hatta 6 saat 9 saat olmuş.
WhatsApp'tan yaz, konuşamam.
9 saat önce de bir video paylaştım.
WhatsApp'tan yaz, sıkıntını WhatsApp'tan yaz, no spam WhatsApp'tan yaz, hashtag WhatsApp'tan yaz, konuşamam.
Bir dakika. Evet arkadaşlar bakın takipçi geldi. Bakın 26 dakika önce, 32 dakika önce, 46 dakika.
WhatsApp'tan yaz, sıkıntını WhatsApp'tan yaz, no spam WhatsApp'tan yaz, hashtag WhatsApp'tan yaz.
İnanmıyorsanız bakın arkadaşlar. Yani deneyin, siz de deneyin.
Beni arama, açamam.
Zaten takipçiler 10 dakika sonra geliyor.
Telefonda yer yok drama.
Eğer gelmezse bakın, gelmezse arkadaşlar lütfen bana ulaşın.
Bizde dert çoktur ama sizdeki farklı, onun adı travma. Mesaj yazamam, sadece okurum.
Instagram'dan, TikTok'tan.
Sürekli kovalamaca, bu boss life. Snap atamam, illegal ortam, uzun uzun konuşamam, bizde direkt pompa.
Zaten Instagram hesabım Güven Taş Teko bırakacağım ben açıklamada.
Artık tutanaklar meşru, torunumun hayatını kurtarmakla meşgulüm.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.
Bizim çocuklar hep meşhur, yeterince zenginiz, yemiyoruz hiç fast food. Bana laf ediyor haksız, bizi biraz dinle daha IQ seviyen artsın.